İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimun. Ya eyyühen nâsu ittakû rabbekumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'du fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayral hedyi hedyu Muhammedin ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, Allah subhanehu ve teala'nın eyyâmen ma'dudeh dediği, sayılı günler dediği bereketli, hayırlı günleri geride bırakmak üzereyiz. Bütün güzel günlerde, hayırlı günlerde olduğu gibi Ramazan ayının o hayırlı, bereketli günleri de artık neredeyse tam olarak geri kalmak üzeredir. Aslında biz buradan anlıyoruz ki dünya hayatındaki her şey gelip geçicidir. Nasıl ki bu günler geçti, Allah Azze ve Celle bizim de ömrümüzü sayılı günler olarak tayin etmiştir. Bizim de ecelimiz geldiği zaman, dünya hayatındaki vaktimiz tamamlandığında Allah Subhanahu ve Teala bizim ruhumuzu kabz edecek ve bizi hesaba çekecektir. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, Kullu men aleyha fan. Her şey yok olup gidecektir. Her şey yok olup gidecektir. Ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Allah'ın dışındaki her şey, Allah'ın zatı dışında, senin Rabbinin zatı dışındaki her şey yok olup gidecektir. Bizim için de aynı şey geçerlidir. Allah Azze ve Celle hepimize bir vakit, bir ömür tayin etmiştir. Allah Subhanahu Teala başka ayetinde şöyle buyuruyor.
Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, Estağfirullah. وَلِكُلِّ ümmetin ecel. Her ümmetin bir eceli vardır. وَلِكُلِّ ümmetin ecel. Allah Azze ve Celle her ümmete, her canlıya, her topluluğa bir ömür tayin etmiştir. Bir vakti vardır. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. O ümmetin, o insanın, o topluluğun eceli geldiği zaman, dünya hayatındaki vakti tamamlandığı zaman ne bir an ileri alınır, ne de bir an geri alınır. Vakti geldiği zaman mutlaka onun sonu olacaktır. Elbette ki Allah Subhanahu Teala'nın bizim hayrımız için bizlere verdiği bu Ramazan ayının bize kattığı bazı güzellikler vardır. Öncelikle Ramazan ayına giriş yaptığımız zaman Allah Azze ve Celle'nin şu ayetini zikretmiştik. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Oruç size farz kılındığı gibi, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Leallekum tettekun. Umulur ki takvaya ulaşırsınız. Her şeyden önce orucun, Ramazan ayının bize getirisi neydi? Takvaydı. Takva. Yani Allah Azze ve Celle'nin emirlerine ve yasaklarına riayet etmek. Emirlerine sımsıkı sarılmak, yasaklarından kaçınmak. Başka bir anlamı Allah Subhanahu Teala'ya karşı gereği gibi saygı göstermek. Peygamberlerin ümmetlerine daveti buydu. İttakullah diyorlardı. Allah'tan korkun ve ati'un. Bize itaat edin diyorlardı. Peygamberler kavimlerine bu şekilde davet yapıyorlardı. Allah'tan korkun diyorlardı. Allah Azze ve Celle'ye olan korkumuz arttı. Allah Subhanahu Teala'ya karşı olan saygımız bu ay içerisinde artmış oldu. Kur'an bu Ramazan ayında indirilmiştir kardeşlerim. Ramazan ayını faziletli kılan şeylerden birisi de muhakkak ki Allah Subhanahu Teala'nın kelamı olan Kur'an'dır. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor. O Ramazan ayında Kur'an indirilmiştir. Kur'an ki bize doğruyla yanlışı birbirinden ayırt etmek için Allah Subhanahu Teala'nın merhametiyle, rahmetiyle bize gönderdiği bir kitaptır. Eğer Kur'an olmasaydı biz yolumuzu bulamazdık. Allah Subhanahu Teala'ya karşı nasıl takvalı olacağımızı, ona karşı nasıl daha güzel bir şekilde kulluk yapacağımızı bilemezdik. Bu Ramazan ayında Allah Subhanahu Teala'nın kelamıyla Allah'ın izniyle biraz daha böyle hemhal olduk. Allah'ın ayetleriyle iç içe olduk. Akşamları gelip burada teravih namazlarını kıldığımızda Allah Azze ve Celle'nin kelamını tilavet ediyorduk.
Ayetlerinin manasıyla düşünerek Allah Azze ve Celle karşı olan huşumuz, saygımız artıyordu. Allah Azze ve Celle'nin rahmetle, cennetle alakalı ayetlerine denk geldiğimizde kalbimizde bir umut oluyordu. Allah Azze ve Celle'den bizi cennetine koymasını umuyorduk. Allah Subhanahu Teala'nın azapla alakalı, cehennemle alakalı ayetlerine denk geldiğimizde kalbimizde bir ürperti oluşuyordu. Bir korku oluşuyordu. Böylece Allah Azze ve Celle karşı olan yine takvamız bu şekilde artmış oluyordu. Sonra Ramazan ayında sabretmeyi öğrendik. Allah Azze ve Celle'ye gerektiği gibi itaat etmeyi öğrendik. Hiçbir güç gecenin ilerleyen saatlerinde bizi uykumuzdan uyandırıp o saatlerde Allah Azze ve Celle'ye karşı kulluğumuzu yerine getirmek için hiçbir güç Allah'ın dışında bunu yapamazdı. Allah Azze ve Celle için aç kaldık, susuz kaldık. Yeri geldi bazı meşakkatlere sabretmek zorunda kaldık. Ve Allah Azze ve Celle'ye karşı itaatkar kullar olma yolunda bazı çabalar sarf ettik. Bakın selefe baktığımızda, selefe sorulduğunda sen Allah'ı ne ile tanıdın diye sorulduğunda selef şu şekilde cevap veriyor. Diyor ki ben Allah'a itaat ederek Allah'ı tanıdım diyor. Kişi ne kadar Allah'a itaat ederse, ne kadar Allah'ın emir ve yasaklarına itaat ederse, riayet ederse daha çok Allah'ı tanır. Daha çok Rabbini tanır. Bu şekilde kulluğunu güzel bir şekilde yerine getirmiş olur. Muhtaç olan kardeşlerimizin, durumları düşük olan kardeşlerimizin durumlarını anladık. Onların nasıl zorlu bir yaşantı içerisinde olduğunu anladık. Aç kaldığımızda, sabahtan akşama kadar aç kaldığımızda, susuz kaldığımızda aç olan insanların halini anlamış olduk. Aç olan insanların nasıl zorluklar yaşadıklarını, nasıl zorluklarla karşı karşıya kaldıklarını ve bu şekilde sabretmemiz gerektiğini anladık. Çünkü insan ancak karşısındaki insanın yaşadığı şeyi kendisi yaşayarak gerçek manada onun durumunu anlayabilir. Yoksa bu sözle veya işte bir şeyin propagandasını yapmakla olmaz. Yani onu dillendirmekle olmuyor. Ancak onu yaşayarak, o empatiyi kurarak ancak insan onun halini anlayabiliyor. Ve aynı şekilde kardeşlerim, günahlardan kaçındık. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi kim faziletine inanarak ve sevabını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır dediği hadisten de yola çıkarak günahlarımızın bağışlanacağını umduk. Allah Azze ve Celle istiğfar ettik. Allah'tan bağışlanma diledik. Ta ki Allah Subhanahu Teala bizi bu Ramazan ayından temiz bir şekilde çıkarsın diye.
Ramazan bize çok güzel şeyler kattı kardeşlerim. Yani itaat konusunda, sabır konusunda, Allah'ın ayetleriyle iç içe olma konusunda birçok güzellik kattı bize. Fakat dikkat etmemiz gereken başka bir husus var. Ramazan Müslümanı olmayalım. Yani sadece Ramazan'da bu amelleri yaparak, işte Ramazan'dan sonraki zamanlarda da bunları terk ederek, işte tekrardan günahlara dönerek, tekrardan masiyetlere dönerek bu kazandığımız güzellikleri zayi etmeyelim. Eğer biz böyle yaparsak dışarıdaki sıradan insanlardan bir farkımız kalmaz. Çünkü onlar Ramazan ayında bu şekilde bakıyorlar. Allah Azze ve Celle hayatın sonuna kadar bizlere kendisine ibadet etmemizi emretmiştir. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar ey Muhammed, diyor Allah Azze ve Celle, Allah'a ibadet et. Allah'a kulluğunu güzel bir şekilde yerine getir. Sadece Ramazan ayında değildir. Ramazan ayında kazandığımız güzellikleri, kazandığımız hayırlı amelleri Ramazan dışındaki aylara da günlere de sirayet ettirmemiz lazım. Allah Azze ve Celle bizi bu aydan güzel bir şekilde, temiz bir şekilde çıkmayı nasip etsin. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala'nın kitabına baktığımızda peygamberlerin kavimlerine yaptıkları davette, onları tevhide davet ettikleri zaman nasıl zorluklarla karşı karşıya kaldıklarını Allah'ın ayetlerinden biliyoruz. Allah'ın ayetlerinden öğreniyoruz. Bu da bizim bu tevhid daveti yolunda nasıl zorluklarla karşı karşıya kalacağımızı bize gösteren en güzel örneklerdir. Eğer Allah Subhanahu Teala kitabında gönderdiği Resullerin bu davetlerini anlatmasaydı, onların karşı karşıya kaldıkları bu zorlukları anlatmasaydı, bizler nasıl bir yol izleyeceğimizi bilemezdik. Zaten Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de Allah azze ve celle önceki peygamberlerin kıssalarını anlatarak onun kalbini daha böyle sebatkar etmek istediğini amaçladığını söylüyor. Bizim de Allah'ın ayetlerine, peygamberlerin davetlerine baktığımız zaman aynı bu şekilde, olaya bu şekilde bakmamız lazım. Ve dünya hayatının geçici olduğunu da bilmemiz lazım. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Allah'ım gerçek hayat ahiret hayatıdır. Ya Rabbi, gerçek hayat ahiret hayatıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zorluklarla karşı karşıya kaldığında bu şekilde Rabbine nida ediyordu. Allah azze ve celle buyuruyor ki: وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ. Şüphesiz ki bu dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. وَاِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ.
Asıl hayat ahiret hayatıdır. Asıl hayat bu dünya hayatından sonra bizim göçeceğimiz hayattır. Keşke bunu bilselerdi diyor Allah Azze ve Celle. Bizim bunu bilmemiz lazım. Bunun şuurunda, bunun bilincinde olmamız lazım. Ve son olarak da Ramazan ayının faziletine dair bir hadisi naklederek inşallah hutbeyi bitirmek istiyorum. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına iki kişi bir arada birlikte Müslüman olmak için gelmişlerdi. İman ettiler, Müslüman oldular. Onlardan birisi İslam konusunda, ibadetler konusunda diğerinden çok daha fazla gayretliydi. Ve işin sonunda şehit olarak can verdi. Şehit olarak öldü. Diğeri ise ondan bir sene sonra vefat etti. Sonra ben bir gün bunları her ikisini rüyamda gördüm. Talha bin Ubeydullah öyle söylüyor. Onları rüyamda gördüm. Baktım ki cennetin kapıları açıldığı zaman o şehit olan sahabeden bir sene sonra vefat eden kişi, o sahabe ne yapıyor? Cennete ondan önce giriyor. Ve bunu sahabelere anlattığı zaman burada insanlar şaşırıyorlar, sahabeler şaşırıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu durumu aktarıyorlar. Bu rüyasını anlattığı zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki siz bunun nesine şaşırıyorsunuz? Niye şaşırıyorsunuz ki? Bu adam ondan bir sene fazla yaşamadı mı? Evet ey Allah Resulü, ondan bir sene fazla yaşadı. Ondan bir sene fazla yaşayarak Ramazan orucunu tutmadı mı? Secdelerde bulunmadı mı? İşte sadaka vermedi mi gibisinden. Evet ey Allah'ın Resulü böyledir. Aynı senin dediğin gibidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o ikisinin arasındaki fark yerle gök arasındaki fark gibidir. Yani şehit olan sahabeden bir sene sonra vefat eden sahabe bir Ramazan ondan fazla geçirdiği için ondan daha önce cennete girdi. Biz buradan anlıyoruz ki Ramazan'ın kıymeti, değeri hem Allah katında hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanında çok değerlidir. Onun için Allah Azze ve Celle izin verirse Rabbim Subhanahu Teala bize nice Ramazanlar göstersin. İnşallah bundan sonraki Ramazanlarda Allah Azze ve Celle'ye karşı daha güzel, daha takvalı bir şekilde kulluğumuzu daha güzel bir şekilde yerine getirerek ona kulluğumuzu yaparız. Allah Azze ve Celle bu aydan samimi bir şekilde tövbe ederek günahlarından bağışlanmış bir şekilde bizleri çıkarsın. Allahümme amin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin ve akimus salah.